Merhaba değerli izleyicilerimiz. Bugün sizlerle beraber Fetret devrinden Yıldırım 2. Bayezid dönemine kadar anlatacağım. 2. Bayezid yükselme devrinin duraklama devri olduğu için onu anlatmayacağım. Yavuz döneminde bir sonraki bölümde anlatacağım. Evet. Bu arada kanala like atıp abone olmayı unutmayın değerli izleyicimiz. 446 abone olmuşuz. Bu arada ben bu kitabı size tavsiye ederim. Ben buradan okuyorum. Osmanlı Tarihi 1302'den 1922'ye kadar. Size de tavsiye ederim yani. O zaman Timur'un Osmanlı Tarihi anlatımları başlıyor. Önce suyumuzu içelim. Evet. Emir Timur'un Ankara Muharebesi'nde Yıldırım Bayezid'i yenmesinin sebebi Fetret devri başlamıştır. O yüzden Emir Timur da birbirine rakip 4 tane şehzade bırakmıştır. İsa Çelebi, Musa Çelebi, Çelebi Mehmet ve Emir Süleyman. Emir Süleyman Rumeli'de kendi beyliğini kurmuştur ve orada Yıldırım Bayezid'den, 1. Murat'tan kalan çok önemli padişahlar vardır. Yani komutanlar. Eronos Gazi, Hacı İlbey'i ve benzeri <laughs> ne alaka ve başka komutanlar duruyordu. Şimdi geldik. Başlayalım savaşa. Emir Timur, bu arada Emir Timur'un Yıldırım Bayezid'in diğer oğlu Mustafa Çelebi öldü diye düşünülerek Timur tarafından Semerkant'a götürülmüştü. Ve bu adam yakında Osmanlı'ya büyük zayiat verdirecek ve büyük savaş zor duruma sokacaktır. Düzmece Mustafa İsyanı 1419. Evet, ilk savaş Rumeli'de Emir Süleyman, Bursa ve çevresi İsa Çelebi, Amasya ve çevresi Çelebi Mehmet ve Ankara'ların orası da Musa Çelebi. Ve ilk savaş Musa Çelebi ile İsa Çelebi olmuştur ve İsa Çelebi bu savaşı galip gelmiştir. Musa Çelebi de kardeşi Çelebi Mehmet'in yanına kaçmıştır. Çelebi Mehmet Musa Çelebi ile beraber İsa Çelebi'ye saldırmıştır ve İsa Çelebi Karamanoğlu Beyliğinden sonra Emir Süleyman'ın tarafına kaçmıştır. Ve Emir Süleyman Rumeli'de bekliyordur. İsa Çelebi'nin bir ordusu daha gelmiştir ve Çelebi Mehmet'e yine mağlup olmuştur.
Bu yüzden İsa Çelebi Karamanoğlu Beyliğinden Candaroğlu'na, Candaroğlu'ndan da Eflak Voyvodası Mirça'nın yanına kaçmıştır. Sonra Emir Süleyman'a gitmiştir. Oradan biraz yine destek almıştır. Ama yine mağlup düştükten sonra Çelebi Mehmet'in askerleri tarafından öldürülmüştür ve şehzadelerden biri hayatına gözlerini yummuştur. Bu arada bu savaş 13 yıl sürmüştür. 1403'ten dur kaç yıl sürmüş? 9 yıldır sürmüştür. 10 yıl 9 yıl arası. Bu çöp sesiydi. Evet, şehzadelerden biri esilmişti. Şimdi Musa Çelebi, Çelebi Mehmet bir plan ayarladılar. Çelebi Mehmet Çandaroğlu'ndan gemileri alıp Mirça'nın oraya gitti. Musa Çelebi de Mirça'yı Emir Süleyman'a arkadan vuracaktı. Ama önce Emir Süleyman'ın yaptığı bir işleri anladım. Hiç hazırlanmadı. Ne yaptı? Böyle şeyler yaptı. Böyle içki içti. Sonra hamamdaydı. Evrenos Bey'in sakallarını kesti. Ve ondan sonra Musa Çelebi yenik düştü ve Roma İmparatorluğu'na kaçarken onların elbiseyi tanımış ve kafasını kesmişlerdi. Onun kıyafet ve altınlarını da el koymuşlardı ve Emir Süleyman'ın mezarı şu anda Yıldırım Bayezid'in tarafında yatıyordu. Fetret devrinde Musa yine bir başlatmıştır isyan ve Çelebi Mehmet onu devirmiştir ve Çelebi Mehmet Osmanlı'nın ikinci kurucusu olarak sayılmıştır. Çelebi Mehmet isyanları bastırdı ve 1. Anadolu Harekatı'nda Karamanoğlu'nu mağlup etmiştir. Ve 1421'de attan düşerek ve felç olmuştur ve hayatını kaybetmiştir. Allah kendisine rahmet eylesin. Şimdi geldik bana göre Osmanlı'nın en iyi 5. padişahı Koca Sultan 2. Murad'an. 2. Murat Varna Muharebesi, 2. Kosova Muharebesi, Anadolu Savaşları ve Roma ile Roma kuşatmasıyla büyük zaferler sağlamıştır. Onu bir kere 1444'te, 1447'de şeye, arkadaşlar bu arada cidden kitap okumuyorum. Kitap burada duruyor. Kitap da kapalı. İstiyorsanız şöyle ben atayım onu. Ne demiştik? 12 yaşındaki Fatih Sultan Mehmet'i tahta geçirmiştir. Ve bu yüzden Haçlı İttifakı da buna bir çözüm bulmak için onlara saldırmaya düşünmüştür. Ama 2. Mehmet o yüzden korktuğu için babasına tahtı geri vermiştir ve iki ordu Varna önlerinde karşılaşmıştır. Varna Muharebesi Haçlıların önlerinde şeylerinde başladı. Yani savaşı iyi başladı. Ama 2. Murad'ın askerleri onları vurdu ve Haçlı İttifakı'nı dağıttı.
İkinci Kosova Muharebesi. Kosova Muharebesi'nde yine Osmanlılar kesin bir zafer olarak Haçlı İttifakı'nı ve Hünyadi Yanoş ve 3. Ladislas'ı mağlup ederek ve onların yapmıştı. Onları sonra kovalatmıştır ve Avrupa'dan atamamışlardır. Anadolu'da da Karamanoğlu Beyliği'ne kadar son vermiştir. 1451'de felç olarak hayatına gözlerini yummuş. Geldik İstanbul Fatihi ve en sevilmeyen Osmanlı Padişahı Fatih Sultan Mehmet. Neden sevilmediğini size birazdan anlatacağım. Neden sevilmiyor? Yeniçeriler, devlet adamları ve halk. Halk çok masraf, ondan çok, yani devlete çok vergi ödettiği için, Yeniçeriler aralıksız sefer ve çok az para verdiği için, devlet adamları da onun hiç kuralına uymadığı için sevmiyorlardır. Su içelim. 1453. Geldik İstanbul'un fethi. 1453 yılında Fatih İstanbul'u 27 gündür kuşatmıştır. Mayıs'ın birinden, ay Nisan'ın birinden Mayıs'ın 26'sına kadar falan kuşatmıştır. Fatih 14 gün aralıksız toplarla surları dövmüştür. Ama fakat Romalıların hemen tamir etmesiyle başarısız olmuştur. Hatta Macarlar onlara savaş bile şey yapmıştır. Fatih Sultan Mehmet o kağıdı yırtıp atmış, elçiyi de tutuklamıştır. Devlet adamları bile bırakın diyordur ama Fatih bırakmıyordur. Bu yüzden Fatih sürdürdü, sürdürdü ve bir surda delik açtı. Osmanlılar surları tırmanmaya başladı ve Ulubatlı Hasan ve bir grup Yeniçeri Osmanlı bayrağını dikmiş ve oracıkta şehit olmuştur. Şimdi onlar baskı yaptı, yaptı, yaptı ve İstanbul'dan içeri girdiler. Rum halkı da Ayasofya'ya doğru kaçmaya başladı. Fatih Sultan Mehmet de zarar vermeyeceğini söz vermişti ve İstanbul'a girmişti. Sonraki 1455 Fatih'in ilk ve tek yenilgisi. Belgrad yenilgisi. Belgrad kuşatıp da alamamıştır. Yani Belgrad'ı Hünyadi Yanoş da arkalardan vurmuştur. Hünyadi Yanoş o savaşta öldürülmüştür ve Fatih de 40 bin şehit vermiştir o savaşta. Şimdi bana göre en yani insan ama kan içtiği de söylenir. Türklere göre Kazıklı Voyvoda, Avrupalılara göre Vlad Dracula normal insanlara göre 3. Vlad. Ama ben onu Kazıklı Voyvoda diyorum. Kazıklı Voyvoda kan içen bir insandır. 20 bin Türk'ü kadın çocuk erkek demeden canice kazığa oturtmuştur. Ve ne olmuştur? Fatih de onun kellesini İstanbul'da gezdirmiştir. Ben Fatih'i çok başarılı bir komutan olarak görüyorum. Bunu unutmasın kimse. Evet, şimdi geldik Arnavutluk Fethi. Arnavutluk 15 yıldır süren bir savaştır. Arnavutlu 2. Murat, Çelebi Mehmet onlarla çok baş etmiştir. Bu yüzden bütün ordusuyla gelmiştir. İskender Bey, namı değer Can Kastrioti. O yüzden beraber saldırmışlardır Mahmut Paşa'yla ve Arnavutluğu almışlardır. Geldik Rumların ortadan kaldırışı, Trabzon'un fethi. Orada da Mahmut Paşa ve Cezayiroğlu Ahmet Paşa ile beraber karadan ve bak burası dur hemen size göstereyim. Burası Trabzon. Burası da deniz yolu diyelim. Buradan Mahmut Paşa geliyor. Buradan da Fatih düz geliyor. O Trabzon'u 100 bin 17, 4, 8, 12, 16, 28 topla dövmüştür ve surları delik açıp Trabzon'u fethetmiştir. Son sefer. Uzun Hasan Otlukbeli Muharebesi. Otlukbeli Muharebesi Fatih ile Uzun arasında olmuştur ve o savaşı Fatih Sultan Mehmet galip gelmiştir. Geldik İtalya seferidir. Yarıda kalan sefer. Bu sefer Fatih Hacı Süleyman Paşa'ya göndermiştir. Fakat o da Otranto Kalesi'ni kısa sürede fethetmiştir. Sonra Fatih Sultan Mehmet 200 bin kişilik dev bir ordu kurmuştur gelirken, fakat kimin yaptığı hala ben biliyorum. Yakup Paşa tarafından zehirlenmiştir ve oracıkta şehit edilmiştir. Gebze Hünkârçayırı 3 Mayıs 1481. Hatta bakın değerli izleyiciler, ben şuraya bile yazdım yani. Evet. Bu kadardı. İkinci Bayezid'li Sultan Cem'li öbür ikinci Bayezid ve Yavuz devrini anlatacağım öbür bölümde. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hadi torunlar, dedelerimizin hakkını vermek için bu videoyu likelayın. O kadar size atalarımızın şeyini anlatıyorum. Bir like tuşuna likelayın. Kendinize iyi bakın. İkinci seride görüşürüz.